Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız.
Bekle.
Bugün yanımda Oyun Üretici kanalından Nedim Arda var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Evet, dur.
Şimdi ilk yorumu ben okuyorum.
Devam ettir.
No more like Doritos. Dünyanın en rahatlatıcı videosunu çek, seviliyorsun kalp. Sen de seviliyorsun.
Tamam. Bir,
Sen oku kanka.
bir sıfır. Ay, bir dakika duyuru yapabilir miyim? Bu arada benim ekran, benim kanalımda Yağız'ın ekranı Yağız'ın kanalında çıkacak.
Gel.
Yani ikimizden de izleyin. Ee, benim yorumum Burak Cantaş ilk şu an en başta ona.
Aynen kanka.
Like videona helal güzel. Bu arada video tutmuş. Evet, bir bir oldu.
Tamam. Şimdi ben okuyorum. Salata man adamın dibisin like. iki bir.
Tamam. İki bir. Şimdi sen YagizPlayer, yani senin yorumun reis. Ve iki iki.
Tamam. Şimdi ben de böyle videoların devamı gelsin. What he bought R G demiş. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sen de kanka.
Şimdi oyun dairesi şaka olmuş dostum. Gülücük işareti. iki iki.
Okey kanka. Şimdi like yazmış. Yeni oyuncu.
Aynen. Bekle. Burak Cantaş güzel video kardeşim. Helal, daha sık video atmaya başladı. Kaç kaç oldu?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi sen de kanka.
Evet. Bir dakika. Aynen. Ee, ben okuyorum. Dur lan. Kanka dur dur. Ee, Gaming with Magnus adlı arkadaşım. Şu anda dört dörtmüş bu arada. Biz yanlış yapmışız.
Aynen aynen.
Ee, Gaming with Magnus yabancı bir kanal arkadaşlar. Bana hep yorum atıyor. Bir, bin abone geçti kanalı var. İyi bir kanalı var ama sadece İngilizcesi.
Kanka direkt Türkçesini oku bence.
Norveç. Ee, ben şimdi bunu çevireceğim.
Mükemmel İngilizcesiyle.
Güzel video bro. Ben sevdim ve umarım benim videolarımdan hoşlanırsın. Hoşlanır mı yazıyor? Galiba yanlış çevirdi. Tadını çıkarın yazmış. İyi yorum. Ve beş dört oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitirelim kanka.
Senin daha yorum var. Beğenmeyi unutmayın. Ee, bay bay, hoşça kalın.
Aynen. Şimdi ben de kapanışımı yapayım.
Bu videoyu beğenirseniz daha çok video gelir.
Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.